C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı Ramazan Bayramı'nda arayarak bayramını tebrik edeceğini ve kendisinden randevu isteyeceğini açıkladı. Özel, seçimlerin ardından izleyeceği siyaset rotasını da açıklarken, eski hastalıkları nüksettireceklerin gözünün yaşına bakmam mesajını da verdi. Özel, sert muhalefet yapacaklarını ancak nezaketten ve makamlara saygıdan asla taviz vermeyeceklerini de vurgulayarak şöyle konuştu. otuz bir Mart seçimlerinde C H P birinci parti oldu. Alttan almak, fedakarlık yapmak, ilk adımı atmak, ilk eli uzatmak bize düşer. Nereye randevu verirse orada görüşeceğim. Ben senin yanına gelmem yok. Böyle bir siyaset izlemeyeceğim. Tercih ederim ki Çankaya Köşkü'nde buluşalım çünkü orada da Sayın Erdoğan'ın çalışma odası var. Ve bu ülkenin meselelerini çözeceğiz. Ben milletin göreve getirdiği bir insanı yok sayarsam, o zaman kendi belediye başkanlarımın da yok sayılmasını göze alırım. Bu doğru bir şey değil. Partide de kim varsa kendi görevini yapacak. Kimse bir diğerinin kuyusunu kazmayacak. Eski hastalıkları nüksettirecek kimsenin gözünün yaşına bakmam. Eski hastalıklarla, iç çekişmelerle Türkiye'nin geleceğini kimseye kararttırmam. İyi Parti lideri Meral Akşener, partisinin olağanüstü kurultayında aday olmayacağını açıkladı. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Akşener, seçimlere dair muhasebemizi yapacağımız, iki bin yirmi sekize giden yolda rotamızı belirleyeceğimiz seçimli olağanüstü kurultayımızda genel başkanlığa aday olmayacağımı ilan ediyorum. Ben ödediğimiz ve ödediğim bedele razıyım ifadelerini kullandı. Meral Akşener'in istifasının ardından partide adaylık yarışı başladı. Akşener'in açıklamasının ardından partinin önemli isimleri liderlik koltuğuna aday olduklarını duyurmaya başladı. İlk olarak Kurucular Kurulu üyesi Günay Kodaz, Akşener'in karşında aday olduğunu açıklamıştı. Diğer yandan Bilge Yılmaz'ın adaylığı parti kulislerinde konuşulurken Kürşat Zorlu'nun da ismi adaylık için geçiyor. İyi Parti T B M M Grup Başkan Vekili İzmir Milletvekili Müsavat Dervişoğlu kurultayda genel başkanlığa aday olacağını açıkladı. Öte yandan İyi Parti T B M M Grup Başkanı Koray Aydın da olağanüstü kurultayda aday olacağını duyurdu. İyi Parti göç politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Tolga Akalın adaylığını ilan etti. Akalın, yarışın içinde ben de varım dedi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, İl Jandarma Komutanlıkları ve İl Emniyet Müdürlükleri tarafından yetmiş bir ilde ruhsatsız silah taşıyan kişi ve silah kaçakçılarına yönelik dört gündür devam eden Mercek on altı operasyonlarında altı yüz altmış bir ruhsatsız tabanca, otuz beş kuru sıkıdan çevrilmiş tabanca, kırk uzun namlulu tüfek, yüz yetmiş altı ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam dokuz yüz on iki silah ele geçirildiğini ve operasyonlarda dokuz yüz elli dokuz şüpheli hakkında işlem yapıldığının bilgisini verdi. Maliye Bakanlığı, kayıt dışı ekonomiyle mücadele kapsamında yeni bir adım atıyor. Yapay zeka ve algoritma kullanarak oran uyumsuzluklarını tespit eden bakanlık, düşük K D V uygulayan firmaları mercek altına alacak. Vergi Denetim Kurulu'nun yaptığı merkezi analiz sonucunda yüz büyük mükellef sahada incelenecek. Bu çalışma ile vergi kayıplarının önlenmesi ve vergi adaletinin sağlanması hedefleniyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın imzasının ardından altı Nisan iki bin yirmi dört tarihli resmi gazetede yayımlanan proje kapsamında toplam altı kilometre uzunluğundaki Bosna Bulvarı, Bahçelievler, Kazım Karabekir metro hattı, İşi Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından üstlenildi. Etüt ve fizibilite güncelleme çalışmalarının tamamlanmasının hemen ardından yatırım programına alınacak ve çalışmalara başlanacak. Bireysel emeklilik sisteminde evlilik, konut alımı ve doğal afet durumlarında yüzde elli kısmi ödeme imkanı, başvuru şartları netleşti. Katılımcılar önceden kısmi ödeme almadıysa belirli bir yüzdeyle sistemden çıkarak fonlarının bir kısmını alabilecekler. Başvuru sürecinde belgelerin eksiksiz sunulması önem taşıyor. Kısmen ödeme tutarları katılımcıların hesabındaki fon pay adedine göre hesaplanacak ve nakit olarak ödenecek. Ermenistan, bölgedeki gerilimi tırmandırmaya devam ediyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre, yerel saatle on yedi on beş sıralarında Ermenistan birliklerinin Paşalı ilinin Sultanbey yerleşim birimi istikametindeki mevzilerinden Azerbaycan ordusuna ait Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin Şahbuz ilinin Şada yerleşkesindeki mevzilerine ateş açıldı.
Bakanlık tarafından son üç günde Azerbaycan mevzilerine kırktan fazla ateş açıldığı kaydedilerek Ermeni silahlı gruplarına karşı gerekli önlemlerin alındığı belirtildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından bugün erken saatlerde yapılan açıklamada, Ermenistan birliklerinin Çemberek ilinin Cil, Basargeçer ilinin Güneşli ve Gorus ilinin Hoznavar yerleşim birimi istikametindeki mevzilerinden Azerbaycan ordusunun Gedebey ilinin Eyriveng, Kelbecer ilinin Cemilli ve Laçın ilinin Hacılar yerleşkelerindeki mevzilerine toplam on altı kez ateş açıldığı belirtilmişti. Almanya'da bazı kamu çalışanları Başbakan Olaf Scholz'e yazdıkları mektupta İsrail'e silah tedarikine derhal son verilmesi çağrısında bulundu. Almanya'da Federal Havacılık Güvenliği Şirketleri Birliği B D L S ile sendikalar arasında havalimanlarındaki güvenlik görevlilerinin ücretlerine yönelik artış konusunda prensipte anlaşma sağlandığı bildirildi. Hamas heyeti, Mısır İstihbarat Şefi Abbas Kamil ile Gazze şeridinde ateşkes ve İsrail ile esir değişimi konularını ele aldı. Fas'ın başkenti Rabat'ta doktorlar İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze'de aralarında sağlık çalışanlarının da bulunduğu otuz üç binden fazla kişiyi öldürdüğü saldırıları protesto etti. İsrail ordusunun Gazze şeridine yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana düzenlediği saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısı otuz üç bin iki yüz yediye yükseldi. Avustralya Başbakanı Albanese, İsrail'in Dünya Merkez Mutfağı çalışanlarının ölümü hakkındaki açıklamasının tatmin edici olmadığını söyledi. El Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele, bilim insanı, mühendis, doktor gibi yüksek nitelikli yabancı çalışanlara beş bin ücretsiz pasaport verileceğini bildirdi. İsrail ordusunun Lübnan'ın güneyinde bir köye düzenlediği hava saldırısında biri Hizbullah mensubu üç kişinin hayatını kaybettiği ve yaralıların olduğu belirtildi. İsrail işgalinde ölen Gazzellilerin sayısı yedi Ekim iki bin yirmi üçten beri otuz dört bine yaklaşırken, İsrail saldırısında yedi yardım görevlisinin yaşamını yitirmesi, A B D kamuoyunda Netanyahu yönetimine verilen koşulsuz askeri desteğin sorgulanmasına neden oluyor. Avrupa Birliği, A B, Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Kızıldeniz'de seyrüsefer güvenliği için başlatılan Aspides misyonu kapsamında altmış sekiz gemiye yakın koruma sağlandığını ve on bir saldırıya karşı konulduğunu duyurdu.
A B D'de şans oyunlarına yapılan harcama iki bin yirmi üçte yıllık yüzde beş artışla yüz on üç virgül üç milyar doları buldu. Türk imalat sanayisinin merkez üssü Kocaeli'den yılın ilk çeyreğinde beş virgül iki milyar dolarlık ihracat gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, önümüzdeki dönemde enflasyonla kararlılıkla mücadele ederken üretime, yatırıma ve ihracata vereceğimiz desteklerle daha dengeli ve sürdürülebilir büyümeyi sağlamaya kararlıyız ifadesini kullandı. Avro bölgesinde yatırımcı güven endeksi, Nisan'da art arda artışını altıncı aya taşıyarak Şubat iki bin yirmi ikiden beri en yüksek seviyesine çıktı. İstanbul Havalimanı'nı kullanarak Meksika, Panama, Kolombiya ve Venezuela'ya transit seyahat edecek on ülkenin vatandaşlarına elektronik havalimanı transit vizesi şartı getirildi. Avrupa Birliği'nin A B sınırda karbon düzenlemesine tabi olacak sektörlerin geçen yıl birliğe yaptığı ihracat on milyar dolar olurken bu rakam söz konusu sektörlerdeki toplam ihracatın yüzde kırk ikisine denk geliyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefleri kapsamında yeni dönemdeki kamu ihale sözleşmelerinde yeşil çimento kullanımının teşvik edileceğini bildirdi. Ticaret Bakanlığı bünyesinde hizmet veren Alo yüz yetmiş beş tüketici danışma hattına yılın ilk çeyreğinde yüz iki bin üç yüz on dokuz çağrı geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, İşkur'un yılın ilk üç ayında üç yüz otuz altı bin kişinin işe yerleştirilmesine aracılık ettiğini bildirdi. Emtia piyasasında geçen hafta A B D Merkez Bankası Fed Başkanı Jerome Powell'ın olası faiz indirimlerine verdiği destek, jeopolitik riskler, arz endişeleri ve kurak hava koşullarının etkisiyle zirveler test edildi. Kanal Siyasalcılar yorumluyor. Biz haberleri verelim, siz yorumlarınızı yazın. Bir sonraki bültende yorumlarınızı yayınlayalım.